Politikalar, algoritmalar, bu kelimeler bizi ürkütüyor ama aslında ürkünecek bir tarafı yok. Politika işimizin yolunu gösteriyor. Aslında işimizi kolaylaştırıyor. Neyi nasıl yapacağını, neyi nasıl yapmayacağını gösteriyor. Algoritma yaptıklarımızı en iyi şekilde müşteriye sunuyor ve bu sayede işlerimiz güzelleşiyor. Tekrardan merhabalar. iki bin yirmi dörtte Amazon Dropshipping nasıl yapılır sorusunun cevabını arıyoruz. iki bin yirmi dörtte bu işi politikalara uyarak her sene olduğu gibi yapmaya devam edebilirsin. Öncelikle şunda bir anlaşalım. Sen okula gidiyorsun. Okulda kırk kişi var sınıfta ve sürekli yüksek sesle konuşup matematik dersinin huzurunu bozuyorsun. Hocanın seni uyarmaması mümkün mü? Ya da bir öğrenci yurdunda kalıyorsun. Gecenin üçünde birden yüksek sesle müzik dinliyorsun. Oda arkadaşların sana uyarıda bulunmaz mı? Biraz daha ileri götürelim. İzinsiz başkasının mülküne girdiğinizde cezasız veya uyarısız kalmanız mümkün mü? Bence değil. Neden? Çünkü yapılmaması gereken şeyleri yaptığınızda mutlaka bir yaptırımla veya bir uyarıyla karşılaşırsınız. Ama bunun yanlış olduğunu öğrenmek için bir kural listesi, bir politika, bir şey olması gerekiyor. İşte bu noktada Amazon'da yapılan her işin bir politikası, bir sözleşmesi var. Amazon bu politikalarında der ki bu iş böyle yapılır, der ki bu iş böyle yapılmaz. Yapılmazsa hangi sonuçlarla karşılaşacağını da yine bu politikalarda söyler. Gündemimiz Amazon Dropshipping. iki bin yirmi dörtte stoksuz bir şekilde minimum maliyetle Türkiye şartlarında döviz kazanmak istiyoruz. Sermayemizi doların otuz lira, kırk lira, elli lira olacağı bir ülkede boşa tüketip emeklerimizi zayi etmek istemiyoruz. Bu noktada seni çok iyi anlıyorum. Paranın gerçekten boşuna gitmesine gerek yok. Çünkü işi doğru bir şekilde yapabilmenin yolu var. Amazon Dropshipping'in politikasını araştırdığına göre Amazon'un zaten ne olduğunu bildiğini düşünüyorum. Bilmiyorsan kanalımdaki diğer videoları izleyerek Amazon Dropshipping hakkında detaylı bilgi alabilirsin. Dropshipping kısaca stoksuz ticaret, herhangi bir malı almadan listeleme yöntemiyle satışa sunduğumuz iş modelinin adı. Burada bunu araştırıyorsanız yine duymuşsunuzdur. Suspend, suspend, bu iş Amazon'da yasak, bu iş Amazon'da yapılmaz. Hayır, bu iş Amazon'da yasak değil. Yasak olmadığı gibi politikası var. Yasak olan bir şeyin bence politikası olmaz. Yani yapmayın diye şey yapılır. Ama Amazon burada nasıl yapılmazı anlatıp nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. Şimdi bununla alakalı bir politika var ve bu politikayı muhtemelen şu an ekranda da gördüm. Bu politikada Amazon diyor ki, ben size Türkçe tarafını anlatacağım. Üçüncü bir taraftan ürün satın alıp ve bu üçüncü tarafın doğrudan müşterilere göndermesi. Eğer bu pakette siz kayıtlı satıcı olarak belirtilmez ya da paketleme fişlerinde, faturalarında ve dış ambalajlarında başka bir satıcının bilgileri olursa bu olmaz diyor. Bu kesinlikle ve istisnasız yasaktır. Yani ne diyor Amazon? Diyor ki benden alıp doğrudan müşteriye gönderme arkadaşım diyor. Bunun üstüne çünkü benim adım yazıyor, senin adın yazmıyor. Ne olduğu belli değil. Bu paketin içinde bu ürün olduğundan da emin değilsin. Bunlardan emin olman lazım. En önemlisi paket senin adına gitmesi lazım.
İşte iki bin yirmi dörtte Amazon Dropshipping'de tutunabilmek için yapılması gereken en önemli şey ara depoyla çalışmak. Ara deponun mantığı Amazon nokta com'dan aldığımız ürünlerin Amerika'daki bir depoya gidip bizim adımıza yeniden paketlenmesi. Yeniden paketlendiğinde bizim Amazon'a verdiğimiz business adres bilgilerimiz, isim soyisim bilgilerimiz oluyor ve bize özel takip numarasıyla müşteriye teslim edilmek üzere yola çıkıyor. Ve bu ara depo sürecinde sadece isim soyisim değiştirilmiyor. Buna bağlı olarak paket değiştiriliyor ve varsa faturaları falan çıkmış oluyor. Ve bazen satıcılar içine kendi markalarıyla alakalı kuponlar koyabiliyor, indirim çekleri koyabiliyor veya markasını tanıtan broşürler koyabiliyor. Örnek vereyim, şu Amerika'da oluyor. Diyor ki McDonald's'ta beş dolar indirim. Mesela bu paketi açmayıp gönderdiğinizde nereye gönderiyorsunuz? Japonya'ya. Yani çok saçma değil mi? Japonya'daki müşteriye Amerika'daki McDonald's için beş dolar indirim veriyorsun. İşte bunları müşteriler görünce şikayet oranları artıyor Amazon'da. Müşteri, e, bu durumdan rahatsız oluyor. Ben malı kimden aldım diyor. Ne alaka diyor. Ben Japonya'da bir müşteriyim diyor. Herhangi bir özelleştirme yok. Japonca hiçbir bilgi yok. Müşterinin adı pakette yazmıyor. Yani gibi gibi birçok sorunu beraberinde getiriyor. Amazon da bu sebeple bunu istemiyor. Bunu böyle göz yumduğunu söyleyen arkadaşlarımız vardı sektörde. Amazon halbuki göz yummuyordu. O hesaplar sürekli suspend oluyordu. Sürekli inceleme altında oluyordu. Artık iki bin yirmi dört itibariyle kesin olarak bunu istemiyor. Ne yapacağız? Siparişlerimiz gelince Amazon nokta com'dan alıp ara depoya göndereceğiz. Kendi adımıza paketlettirip müşteriye özel takip numarasını verip özel bir hizmet sunacağız. Ha, bu arada bu eskiden çok maliyetli oluyordu. Ama şu an Amazon'dan daha uyguna fiyatlarla bu işler yapılabiliyor. Nasıl Amazon'dan uygun maliyetler? Örnek vereyim, Amazon on dolara bir paketi gönderirken şu an kullandığımız depolar dokuz buçuk dolara, dokuz yetmiş beşe veya Amazon'la aynı fiyata bu paketleri gönderebiliyor. Birinci ve en önemli kuralımız bu. Bunu uyguladığımızda güvenli bir dropshipping'e adım atmış oluruz. Bu depo süreçleriyle alakalı yakın zamanda Amerika'ya gittim ve bir depoyu ziyaret ettim, çalıştığımız depoyu. Bütün süreçlerin nasıl işlediğini böyle canlı canlı Instagram'da göstermiştim. Bir de ayrıca webinar yapmıştım. Bu canlı yayının kaydı bu arada Instagram hesabımda var. Instagram hesabıma gidersen Ali Can Karayolik, orada o canlı yayın kaydını izleyebilirsin ve onunla alakalı çektiğim Reels'lar var. Reels'ları da görebilirsin. Ha, bu arada ben böyle önemli konular için Amazon Dropship mesela politikaları burada üç beş dakikada konuşmaya çalışıyoruz. Bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Ama böyle detaylı iki saatlik, üç saatlik canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı canlı soruları cevapladığımız webinarlarımız oluyor. Ve bu iki ayda bir, üç ayda bir oluyor. Her zaman da olmuyor. Bundan haberdar olmak istersen ve bu webinarların zamanı geldiğinde katılmak istersen açıklamaya bir link bırakacağım. O linke tıklayıp iletişim bilgilerini bırak ve webinar zamanı seni haberdar edelim. Ayrıca webinara katılanlara da böyle hediyelerimiz oluyor. Satan ürünler listesi oluyor. Birkaç tane özel private Amazon ürün arama videoları, mağaza açılış videoları gibi Özel şeyler geliyor. Bunları da kaçırmamış olursun kayıt olursan. Politikada en çok dikkat ettiği nokta bu. Bir diğeri markaların fikri mülkiyet hakları. Amazon'da her ürünün satışını yapamaz. Satış yapacağın ürünleri satıp satamadığını önce bir kontrol etmen lazım. Analiz etmen lazım. Analiz etmeden yüklersen fikri mülkiyet ihlali gibi sonuçlarla karşılaşırsın. Fikri mülkiyet geldiğinde de hesap sağlığı puanın düşüyor ve bu sürekli olduğunda da hesabın suspend oluyor. Amazon bunu neden yapıyor? Çünkü bir marka bu ürünü bu satıcı satamaz dediğinde genelde bu kişi sahte satıyor diye şikayet ediyor. Ki Amazon da bizim sahte ürün satmamızı istemiyor. Yani fikri mülkiyet ihlali yiyebileceğimiz ürünleri listelediğimizde Amazon nezdinde sahte bir satıcı gibi görünüyoruz. Peki fikri mülkiyet yememek için ne yapılması gerekiyor? Kanalda da bununla alakalı birçok içerik paylaştım veya paylaşmaya devam edeceğim. Açıkçası zor bir şey değil. Bu sizi korkutmak için demiyorum. Bu işi kuralına göre yapacağız dedik ya. Gidip Amazon'un bumperine basmayacağız dedik ya. Kuralına göre yapacağız. Onun için ara depoyla çalışacağız. Paketleri doğrudan bir yerden alıp müşteriye göndermeyeceğiz. Fikri mülkiyet olaylarına dikkat edeceğiz. Yani böyle dışarıda anlatıldığı gibi binlerce ürünü birden yükle, kontrol etmeden yap. Böyle bir şey yok. iki bin yirmi dörtte bu yok. iki bin yirmi üçte de yok. İşini temiz bir şekilde yapman gerekiyor iki bin yirmi dört politikalarına göre. Yine Amazon müşterisine çok değer veren bir platform. Paket geç kaldığında, zamanında teslim edilmediğinde müşteriye bazı haklar sunabiliyor. Bu haklardan birisinden bahsedeyim. Müşteri paket gelmedikten belli bir süre sonra paketim gelmedi deyip para iade talebinde bulunabiliyor. Ve bu da hesap sağlığınızı olumsuz etkiliyor. Bu sebeple müşterilerinize paketleri gönderirken bu paketi uçtan uca takip etmeniz lazım. Sipariş aldım, siparişi gönderdim, işim bitti değil. O süreçleri her gün takip etmek lazım. Rutinlerimizin olması lazım. Paket ulaştı mı, ulaşmadı mı? Bakıyoruz paket gecikiyor. O zaman gecikiyorsa müşteriye bilgi verelim. Değerli müşteri, paketiniz gecikecek. Bunun için özür dileriz gibi şu tarihe kadar teslim edeceğiz. Ama müşteriyi salak yerine koyup müşteri herhangi bir haber vermeyip ve daha sonrasında paketi de teslim etmedik. Sonra müşteri şikayet edince müşteri beni şikayet etti. E sen olsan ne yapardın? Sen olsan sen de şikayet ederdin. Bu senenin ve önümüzdeki senelerde önemi artacak önemli üç konu bu. Bunlara dikkat edersen Amazon'da, dropshipping'de başarılı olursun, para kazanırsın. Olumsuz konuşanları duymaya devam edeceksin. Çünkü olumsuz konuşanlar bu dediklerimi yapamayanlar. Tabiri caizse bu işi beceremeyen kişiler. Beceremediği için başka bir işi yapıyor. O işi de yapmayı sana anlatırken bu işi kötülüyor. Maalesef sektör tamamen böyle. Onun için doğru ve resmi kaynakları takip etmeye çalış. Ben sana Amazon'un söyledikleriyle konuştum. Kendimden hiçbir şey uydurmadım.
Sadece yaşadığım tecrübelerimi aktardım ve aktarmaya da devam edeceğim. Bu iş modelini başarılı bir şekilde yapıp para kazanmanızın bana hiçbir zararı gerçekten yok. Ancak ve ancak beraber yaşadığımız bu vatana, bu ülkeye beraber fayda sağlamış oluruz. Ayrıca herkes kendi nasibini, kendi rızkını yer. Sen niye kendine rakip yetiştiriyorsun diye bana böyle birçok şey geliyor. Hayır, herkes kendi nasibini yiyor. Sen bugün bu işi ben varım diye yapmıyorsun. Yapmak istediğin için yapıyorsun. Aslında seni ben bu işe sokmuyorum. İnşallah da yaparsın. En iyisini yaparsın ve bu ülkemize ekonomi noktasında güzel bir destek sağlamış olursun. Güzel bir üretim yapmış olursun. Formül belli. Çalışmak ve üretmek. Hayat da bizim. Buna kimsenin müdahale etmesine de izin verme. Kanalıma abone ol. Bu işi en iyi şekilde yapabilmen için gerekli bütün desteği al. Muhabbet etmek istersen Instagram'a gelmeyi de unutma.